İnsanların yok olması halinde dünyanın ekolojik dengesi nasıl olurdu? Doğada neler değişirdi? İnsanların tümünün bir anda ortadan kaybolduğunu düşünelim. 100 milyon yıl, dünya üzerindeki tüm evrimsel sürecin sadece 40'ta biridir. Dünyada milyonlarca tür yaşamaktadır ve bunlar arasında karmaşık milyarlarca ilişki mevcuttur. İnsanlık kendine şehirler inşa etmiş, teknolojiyi ve bilimi ileriye taşımış ve nice yeniliklere imza atmıştır. Ancak bu harika başarılarını iyiye kullanmak yerine kendi düzenine yenik düşmüş ve sonunda doğaya savaş açmıştır. Bakalım insanlar bir şekilde tamamen ortadan kalkarsa dünyada ne gibi değişiklikler olacak? İyi seyirler. Petrol rafinelerindeki yakıt distilasyonu tankları başında operatörün bulunmamasından dolayı havaya yanıcı gazlar salmaya başlar. Küçük bir kıvılcım bu gaz bulutunu ateşler ve tüm rafineri patlar. Yakıt tankları alev alır ve günlerce sürecek büyük yangın başlamış olur. Dünyanın en kalabalık caddelerinden biri olan İstanbul İstiklal Caddesi halen ışıl ışıldır. Ancak ölüm sessizliğine bürünmüştür. Müzeler elektrik alamayacağı için Mısır mumyaları yavaş yavaş bozulmaya başlar. Madenlerde biriken gaz kontrol edilmediği için patlar. İzmir'de bulunan Efes Bira Fabrikası fermantasyon sonucu oluşan aşırı basıncın kontrol altına alınmamasından dolayı patlar. Pompaların çalışmamasından ötürü Ankara yeraltı metrosu 36 saat içerisinde su altında kalır. İstiklal Caddesi artık tamamen karanlıktır. Meydana gelecek ilk fırtınada insan müdahalesi olmayacağı için yağışlar zincirleme bir şekilde farklı olayları tetikler. Karadeniz kentleri su altında kalmaya başlar. Havalandırma artık çalışmadığı için balmumu heykelleri erimeye başlar. Havayı ve oksijeni filtreleyen makineler artık çalışmayacağı için akvaryum içindeki balıklar artan bakteri sayısından ötürü ölmeye başlar. 1760 kilometrelik Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı petrolün alacaklılara iletilmemesinden dolayı tıkanır ve yüksek basınç altında sızıntı yapmaya başlar.
Etrafında onu döndürecek kimse kalmadığı için Londra'da bulunan Big Ben saat kulesi çalışmayı durdurur. Temizleyen insanların olmamasından dolayı otlar bütün Doğu Akdeniz akarsularına yayılmaya başlar ve su akışına engel oldukları için bitki yaşamını tehlikeye sokarlar. Şehirlerde başıboş kedi ve köpekler ezilme tehlikesi yaşamadan rahatça gezmeye başlar. Türkiye'nin dört bir yanındaki barınaklardan hayvanlar kaçmaya başlar. Doğanın dengesi kendisini yenilemeye başlar ve yaşam mücadelesinden ötürü türler birbiriyle boşalan alanları kapmak için savaşmaya başlar. İnsanların müdahalesi olmadığı için böcekler hızla yayılmaya başlar. Dünyanın dört bir yanındaki ev hayvanları açlıkla mücadele etmeye çalışmaktadır. Çünkü evlerde hapsolmuşlardır ve sadece bir kısmı kaçabilmektedir. Kaçamayanlar artık ölmeye başlamaktadır. Japonya'dan Kaliforniya'ya 3,5 milyon tonluk çöpler kontrolsüz olarak akmaya başlar. Ağrı Dağı ve civarında yaşayan kurtlar açlıktan ve evlerde yayılan kokulardan dolayı şehirlere inmeye başlar. Şehirleri besleyen su boruları tıkanarak patlar ve şehirlerin su kaynakları kesilir. Amerika'daki kliniklerde saklanan 400 bin insan embriyosu bozulmaya başlar. Tatil beldelerini süsleyen palmiye ağaçları sulanmadıkları ve su akıntıları tıkandığı için kuruyup ölmeye başlar. Domuz, inek yetiştirme çiftliklerindeki hayvanlar açlıktan saldırganlaşırlar ve çiftlikleri terk eder. Başıboş olarak çiftleşen domuzlar saldırgan türlere doğru serbestçe evrimleşirler. Sonsuza kadar yanması planlanan John Kennedy sonsuzluk ateşi güçlü bir yağmur ve ateşi besleyecek elektrik kalmadığı için sonsuza dek söner. Roma'da Michelangelo'nun şaheseri Sistine Şapeli'ndeki elektronik bakım sistemleri devre dışı kaldığından eserler hasar görmeye başlar. Aşılanmaları ve kontrolleri yapılmadığı için evden kaçan ev hayvanları kuduza yakalanır. Dünyanın acil bir durum için sakladığı Norveç'teki küresel tohum kasası içerisindeki tohumlar bakımlarının yapılmaması ve sıcaklığın takip edilememesinden ötürü bozulur.
Terk edilmiş havuzlardan dolayı sivrisinek sayısında inanılmaz hızlı bir artış olur. Batı Nil virüsü yayılır. Akdeniz bölgesinde üzerinde baraj işletilen göllerin ve nehirlerin tamamı kurumaya ve orada bulunan canlıların tümü ölmeye başlar. Halen sergilenmekte olan Türkiye'nin ilk savaş gemisi olan Gayret Muhribi ve ilk denizaltısı olan Hızır Reis denizaltısı artık bakımları yapılmadığı için su dolmaya başlar. Bir yıl içerisinde ise tamamen su altına gömüleceklerdir. Türkiye'nin en büyük stadyumu olan 76.092 kapasiteli Atatürk Olimpiyat Stadı'nın çimleri ve çimleri arasında rüzgarla taşınan sarmaşık tohumları kontrolsüz olarak büyür. Altın renkli Atatürk heykellerinin kaplamaları dökülmeye ve altındaki bronz tabaka görünmeye başlar. Otoyolu üzerinde bitkiler büyümeye ve otoyol üzerinde çatlaklar açmasına sebep olur. Dubai'de bulunan dev kule Burj Al Arab, yüksek nemden ötürü mantar ve bakteri yuvası haline gelmiştir. Hayvanat bahçelerinden kaçan yılanlar sayıca hızla artarak şehirlere yayılır. Uluslararası Uzay İstasyonu kontrolden çıkar ve dünyaya çarpar. Rüzgar enerjisi ile çalışan fenerler lambalarının patlaması sonucu karanlığa gömülür. Kontrolden çıkan atlar geniş İç Anadolu ovalarında yayılır. Bazı şehirler tamamen sular altına gömülerek haritadan silinir. Evlerin bakımları yapılmadığı için çürümeye ve bazı büyük binaların kaplamaları dökülmeye başlar. Efes, Milet, Olimpos gibi antik kentlerimiz tamamen otlarla kaplanır. Olimpiyat stadının duvarları artık tamamen sarmaşıklarla kaplıdır. Hayvanat bahçelerinden kaçan şempanzeler kuşları takip ederek şehirlere gelirler. Örneğin İstanbul'daki İş Bankası kulelerine yumurtalarını bırakan kuşların yumurtalarını yemeye başlar. Kıbrıs'ta bulunan tüm kumarhaneler hayvanların sığınabilecekleri evler haline gelir. Türkiye'nin en uzun 5. gökdeleni Sabancı Kulesi artık dağılmaya başlar. Karadeniz ve Akdeniz'deki ormanlarda kontrolsüz yangınlar çıkmaya ve yayılmaya başlar. Kaliforniya'nın meşhur Hollywood simgesi artık dağılmaya başlamıştır. Anıtkabir'in kırılan duvarları ve camları mezara ve anıtlara güneş ışığının ulaşmasına sebep olur.
Orduya ait savaş gemileri karaya oturur veya batar. Bir kısmı ise halatlardan kurtularak başıboş bir şekilde denize açılır. Akdeniz kentleri bataklığa dönmeye başlamıştır. Pek çok bina yarasalara, bakterilere ve mantarlara ev sahipliği yapar. Orduya ait tüm tanklar, uçaklar ve metal mühimmat bozulur. Pasifik Okyanusu dibindeki bir Rus nükleer denizaltısı, yüksek basınçtan dolayı çatlayan duvarlarından sızan suyun savaş başlıklarına temasıyla birlikte nükleer reaksiyon başlar. Ayasofya, bitkilerden dolayı yeşil bir binaya dönüşür. Madenlerdeki yangınlar halen sürmektedir. Dünya üzerindeki besi ineklerinin tamamı bu zamana kadar ölür. Çiftleşebileceğinin farkına varan inekler çiftleşmeye başlar ve evrimsel süreçten ötürü vahşileşmeye başlamışlardır. Katrina kasırgasını atlatan New Orleans artık bakımsızlıktan yok olmaktadır. Ege Denizi'ndeki adalar tamamen yeşil bir hale dönüşür ve bitkiler ile vahşi hayvanların egemenliğine yenik düşer. İstanbul, Ankara ve İzmir'deki binaların çoğu artık tanınmaz haldedir. Olimpiyat stadı tamamen yeşillikler içerisinde kaybolmuştur. Meydana gelebilecek muhtemel depremlerden ötürü uzun binaların tamamı çöker. Hollywood simgesi artık yerinde değildir. Norveç'te saklanan tohumlar artık tamamen ölür. Burj El Arab artık tamamen yıkılır. Da Vinci'nin meşhur Son Akşam Yemeği tablosu tanınmaz hale gelir. Kuala Lumpur'da bulunan meşhur Petronas Kuleleri arasında bulunan köprü çöker ve 100 kat aşağı düşer. Dünyanın dört bir yanındaki köprülerle birlikte Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ve Boğaziçi Köprüsü yıkılmaya başlar. Artık eski çoban köpekleri vahşi ortamlarına tamamen adapte olacak şekilde geri evrimleşirler. Big Ben Kulesi, İstanbul Boğazı üzerindeki köprüler, Golden Gate Köprüsü, Brooklyn Köprüsü ve niceleri tamamen çöker. Paris'teki Louvre Müzesi'nde bulunan Mona Lisa tablosu kağıt yiyen böcekler tarafından tamamen yenir. Okyanus sularının taşıdığı petrol, su altı ekosistemini kökten değiştirir. Batı Amerika tamamen fillerle kaplanır. Ayakta kalan yüksek binalar yeni ekosistemlere ev sahipliği yapar. Eski ev kedileri artık vahşi avcılardır. Los Angeles'ta bulunan ve Roma'daki Kolezyum'un benzeri olan yapı çöker. Ancak orijinal Kolezyum daha asırlarca ayakta kalacaktır.
Evleri sömüren şempanzelerin şehirlerdeki sayısı gittikçe artar. Büyük kanyonun üzerinde yürümenizi sağlayan yapılar tamamen çöker. Bizonların sayısı gittikçe artar ve vahşileşirler. Eyfel Kulesi sonunda yerle bir olur. New York'taki Özgürlük Anıtı parçalara ayrılır ve Atlas Okyanusu'na karışır. Ev hayvanları arasındaki kuduz salgını sonunda doğal normallere ulaşır. Artık Türkiye'nin hemen her şehri yemyeşildir. Sistine Şapeli'nin tavanı sonunda çöker ve bütün bina bu sebeple yıkılır. Petronas Kuleleri de yerle bir olur. Anıtkabir artık yoktur. İnsanlığa dair neredeyse tüm izler bitkiler ve kumlar altında kalmıştır. Şehirlerin tamamına yakını yok olmuştur. New York şehri artık değil uzaydan, içerisinden bile görülemeyecek hale gelir. Oldukça güçlü bir depremin etkisiyle Taç Mahal de yıkılır. Washington su altında kalsa da dalgalar arasından hala dikili taşın ucu gözükebilir. Şu anda Ay'da bulunan Apollo 15 ve Apollo 17'nin kalıntıları tamamen çürür. Çoban köpekleri vahşi kuzenleriyle çiftleşmeye başlayarak vahşi avcılara dönüşürler. Yer çekimi sayesinde dik duran Notre Dame Katedrali halen ayakta ve tanınır haldedir. Bal, insanlardan biri hayatta kalsaydı geriye kalan yenilebilecek tek besin olacaktı. Niagara şelalelerinin Amerikan tarafı da yok olur. İnsanlık medeniyetine dair tüm izler artık silinmiştir. İç Anadolu'daki özgür at türleri kıyılara kadar yayılır ve sahillerde koşmaya başlarlar. Ancak yiyecek kıtlığından dolayı atalarından çok daha küçük türlere evrimleşirler. New York şehrinde bulunan Federal Rezerv Bankası içerisinde halen 200 milyar dolarlık altın külçeleri bulunsa da yerin dibindedir ve paralar artık işe yaramaz. Norveç'teki tohumların sonuncusu da ölmüştür. Güneydoğu Anadolu bölgesi ve daha güneydeki ülkelerde kurtulan develerden yeni türler evrimleşmiştir ve dünyanın dört bir yanına yayılmaya başlamıştır. San Francisco, İstanbul, Paris, Moskova, Tokyo, Roma ve diğer tüm büyük şehirler artık tamamen yok olmuştur. Varlıklarına dair tek bir iz bile yeryüzünde kazı yapılmadıkça görülemez. Basınç ve sıcaklıktan dolayı bu kadar yerin altında şehirde kalan yumuşak dokular petrolün ham maddesine dönüşmeye başlamıştır.
Artık insanlıktan geriye kalan tek şey fosilleşmiş kemiklerimizdir.